Hani herkes bu kadar şanslı olamayabiliyor. Şimdi öyle örnekler var ki aslında hanedanın sürgünüyle birlikte öyle acı hatıralar var ki ben mesela özellikle Şehzade Orhan Efendi'yi çok konuşmak isterim. Yine sizin kaleminizden. Şimdi padişahlık eğer devam etseydi Sultan II. Orhan adıyla Osmanlı tahtına oturacak olan şehzadeden bahsediyoruz. Şehzade Orhan Efendi. Bir gün eve geliyor, Harbiye Mektebi'nden eve döndüğüm bir gün evde bir komiser iki polis beni karşıladı. Komiser ağlayarak bana bir kağıt imzalattı. Bu enteresan, komiserin de tabii hani o duygularla imza atması. Bu kağıtta 24 saat içinde memleketi terk edeceğime dair taahhüt vardı. Şimdi arayı dinleyelim sizden. Ama şunu da söyleyelim seyircilerimize. Eğer padişahlık, saltanat devam etseydi o koltuğa oturacak olan Sultan II. Orhan ismiyle oturacak olan şehzade Fransa'da parası ödenemediği için, aidatı ödenemediği için mezarı açılıp kemikleri umumi bir çukura atılmış bir şehzadeden bahsediyoruz. Hayata bakar mısınız? Osmanlı ailesinde ülkenin başında padişah olacak belki işte büyük ihtimalle ve 15 yaşında sürgüne gidiyor ve hayatı parası ödenmediği için mezarından kemiklerinin çıkartılması ve umumi bir çukura atılmasıyla. Bu çok acayip bir şey.
Evet. Orhan Efendi Türkiye'ye geldi. Boğaz Köprüsü'nden geçerken bir polis durduruyor. Kim olduğunu öğrenince polis ağlamaya başlıyor. Allah Allah diyor, giderken de ağlıyorlardı, gelirken de ağlıyorlar polisler.
Gelirken de ağlıyorlardı.
Millet çok da razı olmadı bu işe yani. Evet, ses çıkartmadı belki ama nasıl ses çıkarsın, ne yapabilir? Çok üzüldüler yani hanedanın gidişini görenleri ben gördüm. Hepsi hanedan mensupları ayrılırlarken yani gözyaşları içinde uğurladılar. Elden de bir şey gelmiyor, kolay bir şey değil. Yani o hanedan giderken ki hadiseler apayrı bir dramdır. Köşkler boşalıyor, evler boşalıyor, insanlar birkaç gün içinde gidecekler. Yükte hafif pahada ağır ne varsa alacaklar ki o da çok bir şey değil. Onun dışındaki o antika saatler, konsollar kapanın elinde kalıyor. Bazısı öylece bıraktı, bazısı antikacılar geldi, yok pahasına, bazısı yağma edildi. Seyfettin Efendi'nin köşkünü bastılar insanlar. Ortaköy'de ne var ne yok götürdüler. Polis kontrolünde. Polis hiçbir şey yapmadı. Şevket Efendi anlattı. Gittim babamın evi yağma ediliyor. Baktım bir adam eski Sultan Aziz'den kalma bir saati kaçırıyor. Ne yapıyorsun dedi. Demiş ben almasam başkası alacak. Bir 10 lira var demiş. Vereyim de demiş. Hani işte karşılığı olsun. Aldık diyor 10 liraya yani. 10 lira bile bir şey o zaman için iyi bir para. Böylece yağma edildi. Bunlar dramatiktir.
O sultanların yıllarca hazırladıkları koleksiyonlar, şunun hepsi çarçur edildi. Bu böyle. Gittiler orada onların yaşadıkları her birisi bir dram. Bir kısmı belki orada çalıştılar, bir düzenli hayat kurdular ama işlerinde hepsi de tabii çok büyük sıkıntılar çekmedi. Bir kısmı evlilikler veya başka akıllıca yatırımlarla belki normal bir hayat yaşadılar. Çok zengin olmasa bile. Bir kısmı orta halli bir hayat yaşadı Selim Efendi gibi. Ama büyük ekseriyeti inanılmaz sefaletler çektiler. Yani akıl almayacak sefaletler çektiler. Ben o hadisenin hepsini buraya topladım. Toplarken bile insan mahvoluyor. Yani neticede herkesin insan acı çektiğine üzülüyor. Bir hayvanın bile acı çektiğine insan üzülüyor.
Tabii ki.
Bunlar Osmanlı Hanedanı mensuplarıdır. Bu milletin çok medyunu şükran olduğu insanların torunlarıdır. Ve inanın ben her birini yazarken çok acı çektim. Yani bir sultan hanımın, bir padişah kızının yani çöpten akşamları atılmış pazarlardan meyve sebze toplayarak pişirmesi, bunlar olacak iş değil. İlaç parası yok, bir Ermeni veriyor. Türklerin kovduğu bir sultan kızına, Zekiye Sultan'ın Ermeni veriyordu ilaçlarını. Yani bu çok acı hadiselerdir. Bunların hepsinde böyle roman olacak hadiseler vardır. Yani her bir hanedan mensubunun hayatını, belki çoğu o kadar renkli değildir ama yazsanız bir Fehime Sultan hayatı roman olur. Bir Hatice Sultan hayatı roman olur. Bazısı oldu zaten. Selma Sultan hayatını Refik Halit Nilgün diye yazdı ama o biraz işi romantik havaya vurdu. O çekilen acılardan eser yoktur orada. Her birisinin hayatı bir dramdır, bir trajedidir.
Şimdi Orhan Efendi zaten simayen de muhtemel seyircilerimiz tanırlar. Hani şöyle bir fotoğrafını gösteriyor olsam bizde de vardır belki. Çünkü ekranlara da çıkmıştı. Hani konuşmuşluğu da vardı Orhan Efendi'nin. İşte hani az önce eğer devam etseydi saltanat
Nice'te küçücük bir apartman.
Nice'de küçücük bir...
Birkaç kat.
2004'te ziyaret etme imkanım oldu türbesini ve TRT ekibiyle gittiğimde, evet 2004'te ben şaşırdım, bir baktım ki bir toprak, yani düz bir topraktı.
Evet, neşrettiniz o zaman.
Evet. Bu ilk geldiğimde şu görüntüyü görünce böyle sadece bir levha vardı, Prens yazıyordu.
Şimdi efendim
Prens Ottoman Orhan diye.
Prens Ottoman. Şimdi burada malumunuz mezarlıklar paralıdır. Her sene aidat ödenir. Her ailenin orada mezarlığı vardır. Bakımlıdır. Eğer para zaten paralı olmayan yerler kimse seslenmez. Mezarlığı daha mütevazi bir yere gömülür. Belli bir zaman sonra arayan soran olmazsa, aidatı yatırılmazsa orayı açarlar. Orada kemikleri çıkartırlar. Her mezarlıkta vardır. Umumi bir çukur. Oraya atarlar. Onun mezarını başka birisine verirler.
Bizi bilgilendirmediler. Rahmetli kızı vardı Necla Sultan. Ona bilgilendirdiler. Fakat bizim bilgimiz olsaydı yani bir şeyler yapardık. Orada onu görünce ben de TRT mola verdi. Ben de gittim biraz çakıl taş falan topladım.
Evet.
Ondan sonra etrafını bir güzel çevirdim böyle.
Peki siz o çukur yani hani
Daha önce.
Hayır, bu daha önce
ha daha önce.
Hakiki mezarını, hakiki mezar.
Bu daha öncesi. Ha eyvallah, tamam.
bu hakiki 2004'te hakiki mezar.
Tamam.
Buradan alındı ve kimsesizlerin kemiği alındı.
Ya keşke bir yani hiç mi ya
İnanın bana ne zaman haberimiz oldu öyle bir şey olduğunda İbrahim Pazan gidip bir ziyaret etti ve orada araştırdı. Dediler ki öyle birisi kalmadı. Belediye bunu Nice Belediyesi'ne kimsesizlere koydu. Ve çok uğraştı. Oradaki konsolosumuz, Türk elçimiz devreye girdi. Evet, ancak dedi bir levha yaparız dedi. Başka bir şey yapamayız dedi.
ne kadar enteresan.
Yani çok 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 geç haberimiz
Orhan Efendi'nin hayatı zaten bir maceradır.
Kesinlikle. Yine sizden okuyorum ben Orhan Efendi'yi.
oldu yani.
8 dil bilen kalender biri ve tabii birçok işte Beyrut, Buenos Aires, Nice arası çok enteresan bir hikayesi var. Şimdi artık bir yerde devamlı duramaz olmuştu Orhan Efendi. Arjantin'den Kahire'ye geçti. İstanbul'dan tanıdığı Mısırlı Prens Yusuf Kemal Bey'den 100 lira borç alıp bir araba aldı. Plakasında Arabi harflerle Prens Mehmet Orhan yazan otomobiliyle Beyrut-Şam arası 2,5 sene şoförlük yaptı. Burada Sultan Hamid'in torunu olarak anıldı. Yani herkes biliyor Abdülhamit'in torunu ve burada şoförlük yapıyor.
Evet, evet.
Herkesten alaka gördü. Gazeteler Abdülhamit'in torunu şoförlük yapıyor diye haberler yazdı. Polisler gelip geçerken kolaylık gösterdi. 1933'te otomobilini sattı, Nice'e geldi ve Mısır Hanedanı'ndan Nafia Yeğen'le evlendi. Kızı Necla Sultan dünyaya geldi. Sonra oradan Arnavutluğa gidiyor. Burada pilot ve Kral Ahmet Zogu'nun yaveri oluyor. Böyle uzun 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 uzun. Sonra Avrupa'da otomobil dağıtıcılığı da yapıyor, bekçilik de yapıyor vesaire vesaire.
Teneke fabrikasında çalıştı Kayserilerin Brezilya'da.
Evet, evet, Brezilya'da.
Aha.
Ondan sonra en sonunda bu kadar işin içerisinde Bekçi mezarlığını yaptı.
Evet.
Bekçi mezarlığı yani.
Ve benim en üzüldüğüm husus geliyor şimdi.
Evet.
94'te Nice'de vefat ediyor ya. 6 kişilik bir cemaatin iştirakiyle defnolundu. Namazını şehrin kenar mahallelerinden parayla ikna edilerek getirilen 4 Tunuslu kıldı.
Melike Hanım Sultan onları parayla rica etti. Dedi gelin böyle böyle birisi var. Namazını kılın diye. Melike Hanım Sultan da Nice'de yaşıyor. O da vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ve az önce söylediğimiz gibi aidat ödenmediği için kabri işte birkaç sene önce açıldı. Yani sağlığında da neler neler başına geliyor ama vefat ettikten sonra da.
Evet, aynen öyle.